Arkadaşlar hepinize merhaba. Bol kazançlı günler dilerim. Açıklamadaki Telegram kanalı Türkoinim Chat'e katılmayı unutmayın. Bugün Minecraft oynayıp para kazanabileceğimiz bir sistemi tanıtacağız. Şöyle denemesini yaptık. Ücretsiz bir şekilde kazancını sağladık. Tabii ki de Minecraft almak için birazcık para harcamak gerekiyor. Şöyle ödeme kanıtı bir üye denedi. Şöyle gördüğünüz gibi resmi ödeme kanıtı. Peki bu üye Minecraft'ı oynayıp nasıl para kazandı? Şöyle ilk baş <clears throat> CoinMarketCap verisini göstereyim arkadaşlar. Tanesi 4 kuruş. Kendi blockchain'i var. Ne BSC, ne Ethereum, ne diğer blockchain'lerde çalışmıyor. Kendi ağı var arkadaşlar. Şöyle 4 tane de borsada listeli. Projenin web sitesini bırakıyorum. Nasıl kurulumunu, nasıl Minecraft'tan kazanabiliriz diye soranlar videoyu dikkatlice izlesin. Arkadaşlar Neoxa oynadığınız oyunlarda, tamam mı, para kazandırmanıza imkan sağlayan sunucular üretiyor. Bu sunuculara girdiğinizde, oynadığınızda, tamam mı, size kendi kripto para biriminden veriyor. Bu kripto para birimi satılabilir. Borsasında gösterdiğim gibi zaten web sitesinde de şöyle söylüyor. <clears throat> Şu an için iki adet oyun destekliyor arkadaşlar. Şöyle birincisi Rust oyunu, diğerisi Minecraft. Telefonda olmuyor. Defalarca denedim. Adminlere de sordum. Kesinlikle olmuyor telefonda. Onun için sadece bilgisayar gerekli. Yakında GTA geleceğini belirtiyorlar arkadaşlar. Daha yeni bir proje. Denemekte fayda var. Şöyle ilk baş cüzdanını kurmamız gerekiyor. Kendi ağı olduğu için, kendi blockchain'i olduğu için. Şöyle arkadaşlar ana sayfada cüzdanı indire tıkladığımızda bizi böyle bir GitHub sitesine atıyor. Burada bilgisayarınıza uygun olan sürümü indireceksiniz. Ben Windows'ta şunu indirdim arkadaşlar. Bir tane zip dosyası indi. Şöyle zip dosyasından açıyorum. Cüzdanım açılıyor. Evet, karşımıza şöyle bir onay ekranı geliyor. Erişime izin vere tıklıyorum. Arkadaşlar cüzdanı ilk kurduğunuzda, bilgisayarınıza ilk kurduğunuzda cüzdan kelimeleri verir. Vermezse import falan çıkarsa gidin Trust Wallet'tan veya başka yerden bir tane cüzdan kurun. Sıfır cüzdan. Onun kelimelerini ekleyin. Öyle devam edin. Arkadaşlar cüzdan kelimelerini kesinlikle kaydedeceksiniz. Bakın wallet kısmına, cüzdanı yedekle kısmından mutlaka cüzdan kelimelerinizi kaydedin. Kaydetmezseniz cüzdanınız uçar. Şöyle çekerken fee ücretlerinde de oldukça düşük. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada ilk baş cüzdanı kurduğumuzda şu hareketi yapıyoruz. Dosyaya giriyoruz. Cüzdan kelimelerini kaydettik. Alış adreslerine tıklıyoruz arkadaşlar. Şurada yeniye tıklayacağız. Tamam mı? Buraya istediğiniz kadar cüzdan ekleyebilirsiniz. Minecraft alt yazacaksınız. Aşağıya dokunmayacaksınız. Aşağı otomatikman oluşuyor. Arkadaşlar cüzdanı oluşturduktan sonra şöyle Microsoft Store'a gireceksiniz. Tamam mı? Xbox'ı indireceksiniz. Xbox'ı indirdiğinizde Minecraft'ı kurmanız gerekecek. Xbox ücretsiz fakat Minecraft'ı oynamak isterseniz aylık 30 TL gibi bir ücreti var. Üye bir gün oynadı diğer arkadaş. Bir günde 18 TL, yani Bir günde 18 TL, diğer ayda işte ayda 600 lira. Ne kadar veriyor bir ayda? 30 lira. Yani hemen hemen 20 katı kadar fazlasını çıkartıyor. Tabii oynamanıza bağlı. Minecraft'ta kuruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aramaya yazacaksınız Minecraft Launcher. İndireceksiniz, kuracaksınız. Şöyle oynaya tıklayayım. Arkadaşlar, Minecraft açıldıktan sonra Java Edition'a oynaya tıklıyoruz. 1.19.2 sürümü olması lazım. Yani satın alım yaptım. 30 TL verdim. İşte bir aylık Minecraft için kartımla Xbox'tan. Diğer web sitesinden, Minecraft'ın web sitesinden almak isterseniz de yaklaşık 30 euro gibi bir rakam var. Fakat ben bir ay deneme yapmak için 30 TL'nin uygun olduğunu düşünüp öyle alım yaptım. Şöyle hazırlanıyor diyor. Açılsın. Oyun açılıyor. Arkadaşlar söyleyeyim, bilgisayarım kaliteli bir bilgisayar değil, laptop. Onun için Minecraft'ta pek oynamayı bilmiyorum. Ya oynayan arkadaşlar yapsın. Onun için şimdiden belirteyim. Ve oyunun açılmasını bekliyoruz. Arkadaşlar, açıldıktan sonra şöyle çok oyunculuğa giriyoruz. Sunucu ekleye tıklıyoruz. Daha sonra bakın şöyle web sitesinde oyun sunucuları kısmından, evet arkadaşlar, daha sonra bize burada verdiği sunucuyu yazacağız. Şöyle şuraya sunucu ekle kısmına ben şöyle sunucuyu yazayım. Arkadaşlar, sunucuyu yazdıktan sonra tamama tıklıyoruz. Evet, şöyle birazcık beklendikten sonra sunucu açılıyor. Crack sürümü denemeyin arkadaşlar. Kesinlikle bağlanmaz. Tamam mı? Orijinal sürüm istiyor. Öyle bir şey koymuşlar. Sunucuya katıl diyoruz ve oyuna bir giriş yapıyoruz. Arkadaşlar, oyuna giriş yaptıktan sonra T butonuna tıklıyoruz ve buraya slash register dememiz gerekir. Çünkü cüzdanı kaydedeceğiz. Tekrar şeye tıklıyorum. Dur bakayım. Link to account. Şöyle tıklıyorum. Evet'e tıklıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşımıza gelen ekranda kullanıcı adı, mail, şifre, doğum tarihi, bu tür bilgileri doldurmamız gerekir. Çünkü oyun ile şeyi, işte Minecraft ile projeyi bağlamamız gerekir. Harici tokenler cüzdanımıza gelmez. Ben şöyle bilgileri doldurayım. Username, kullanıcı adı, mail, şifre, doğum tarihiniz. Şunu tıklıyoruz. Şunu seçeceğiz. Register'a tıklayacağız. Ben şöyle doldurayım hemen. Arkadaşlar, giriş yaptıktan sonra kullanıcı adımıza geliyoruz. Account detaylı tıklayacağız. Daha sonra Neoxa Craft'tan aldığımız cüzdan adresi var ya arkadaşlar. Tamam. O cüzdan adresini yapıştıracağız. Şuraya. Neresiydi? Şuraya yapıştıracağız ve bilgileri kaydedeceğiz. Şöyle cüzdanda üstüne tıkladığımızda adres kopyala dediğimizde adres kopyalanır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, cüzdanı da bağladıktan sonra web sitesine artık oyunda oynadığımız zaman kadar, tamam mı? Bize kendi tokeninden verecek arkadaşlar. Şöyle ben T yazacağım. Sonra şuraya slash şöyle words tıklıyorum. Şöyle Survivor modu seçiyorum arkadaşlar. Şöyle ilk baş basit şey anlatayım. Diğer üyeler zaten eskiden oynayanlar bilir. Şöyle basarsınız, şunu kırarsınız. Şöyle basılı tutarsınız, tamam mı, fareyle. Kırar. Şöyle yukarıda gördüğünüz gibi XP'niz artıyor arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle kırarsınız, kırarsınız, kırarsınız. Her gün saat 12'de, tamam mı? Cüzdan bakiyenize ödül gelir arkadaşlar. Tabi burada sağda claim blocks falan var. Yani böyle bir blok oluşturma tarzı bir şeyler var Minecraft'ta. Onu nasıl olduğunu bilmiyorum. Pek oynamayı bilmediğim için söylediğim gibi. Şöyle kırarsınız, tamam mı? Gördüğünüz gibi XP'nizi arttırırsınız. Gidersiniz kendinize yer inşa edersiniz. Şöyle şöyle kitap gibi yapıp, tamam mı? Oynarsınız arkadaşlar. 24 saat sonra işte 12 her gün saat 12'de, gece 12'de ödülünüz cüzdan bakiyenize yatar. Yukarıda da gördüğünüz gibi XP'yi arttırıp duruyorum ben. Tabi oynamasını bilsem şöyle düzgünce şey yaparım. Siz söyleyin şunu. Oynamasını bilsem daha da iyi oynarım arkadaşlar. Fakat dediğim gibi pek oynamasını bilmiyorum. Evinizde oynayan kardeşiniz varsa verin. Oynasın arkadaşlar. Her gün bakiyeniz şuraya gelir. Tamam mı? Wallet'a gelir. Şöyle balans kısmına gelir arkadaşlar. Ondan sonra daha sonra listeli olduğu borsalara şöyle gördüğünüz gibi şuradaki borsalara çekip satabilirsiniz. Alım satımı da mevcut. Daha yeni bir proje. Yakında GTA'nın geleceğini de belirtiyor. Şöyle dur bakayım, oyun sunucuları içinde GTA'yı da söylemişlerdi. Dur bekleyelim açsın. Şu an için Rust var. Rust'ı denemedim ben henüz. O da paralı. Minecraft'ta 30 lira alıyor aylık. Ama bir günde üye bilen bir kişi oynadı işte. Yani 5-10 saatte 1 dolar aldı. Bir aylık şeyini çıkarttı arkadaşlar. O GTA yazısını bulamadım da GTA yakında gelecek, ona eminiz. Adminlerle konuştuyduk. Arkadaşlar 21 milyar arzı var.
Projeyi bahsettim. Nasıl kazanıldığını da gösterdim. Rust'u da göstermek isterdim. Fakat Rust yok. Rust'ta oynamak isteyenler şöyle Game Server kısmına server'a bağlanırlar. Oyun ne kadar oyunda oynadıkça o kadar fazla kazancınız oluyor. Ben şöyle oynadım Minecraft'ı 5 dakika 10 dakika, benim bakiyem yok. Gözükmez arkadaşlar. Her gün oyunda birikir birikir. <clears throat> Her gün gece saat 12'de buraya gönderilir. Herhangi bir para yatırmanıza gerek yok. Bir şey yapmanıza gerek yok. Ücretsiz sistem arkadaşlar. Deneyelim. Minecraft'ta oynayan arkadaşlar beğenir. Şunu da belirteyim. Açıklamadaki Telegram kanalı Türkoinim Chat'e katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle her projeye video çekemiyoruz. Fexobit borsası anında ödeme şeyini tanıttık. Böyle farklı farklı projeler tanıtıyoruz arkadaşlar. İzle kazan. Şöyle ödeme Pickaxe borsasından falan. Yani şöyle gördüğünüz gibi her projeye video çekemiyoruz. Onun için Telegram kanalımızdan tanıtıyoruz. Telegram kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol kazanç.